Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün sizlerle e, orkide bakımı yapmak istiyorum. E, böyle kötü olmuş orkidelerim var. Bunlar kızımın iş yerine hediye olarak gelmişti. Ama bakamadıkları için böyle kötü olmuşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte bunların bakımını yapayım istedim. Biliyorsunuz orkideler çok sevdiğimiz bitkilerdir. Ee, çok güzel çiçekleri vardır ve çok uzun süre dallarında çiçeklerini tutarlar. O yüzden de ev içlerinde genellikle çok tercih ederiz. Ee, özellikle iş yerine e, hayırlı olsunlar da orkideleri çok göndeririz. O yüzden kızıma da e, epey bir orkide gelmişti. E, ben de bu kötü olanları özellikle sizler için getirdim ki e, hem bakımını nasıl yapıyoruz, e, nasıl toparlayabiliriz, canlandırabiliriz, bunları size göstermek istedim. Evet, öncelikle şu orkideyle e, bakımımıza başlayalım istiyorum. E, tabii ki bakıma geçmeden önce arkadaşlar ilk yapmamız gereken, e, bakın satışta böyle şeffaf e, küçük saksılarda orkideleri satarlar. Ama daha sonra bilinçsizce e, seramik saksılara orkideleri geçirirler. Ama bizim tercih edeceğimiz öncelikle saksımız böyle şeffaf, e, güneşi geçiren, köklerinin güneş almasını sağlayan saksılar olmalı. Yani ilk tercihimiz bakıma başlamadan önce saksı olmalı arkadaşlar. Öncelikle bir saksımızı hazırlamalıyız. Ee, içerisinde toprağı bu sukulent toprağı değildir arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Genellikle ağaç dış kabuklarından oluşan e, kabuklar sukulent toprağı olarak tercih ederiz. Neden? Çünkü bunların hava kökleri vardır biliyorsunuz, o, saksının dibinde o hava kökleriyle gelişirler ve çoğalırlar. O yüzden o hava köklerinin e, rahat güne, gün ışığı görebilmesi için böyle şeffaf bir saksı olması gerekir. E, rahat e, içinde e, gelişip çoğalabilmesi için de böyle e, çok e, seyrek e, olabilecek, e, sıkı olmayacak böyle ağaç kabuklarından e, sukulent toprağı hazırlamamız gerekir.
Neden bu ağaç kabukları tercih edilir arkadaşlar? Çünkü bu ağaç kabukları ıslandığı zaman uzun süre nemliliğini korur. Ee, ve orkidelerimiz de biliyorsunuz nemi sever. En çok baktığınız zaman orkideler nerede yetişir diye baktığınız zaman genellikle böyle yağmur ormanlarında çok fazla orkide çeşitlerini görebilirsiniz. Nedendir biliyor musunuz? Hem orada çok ormanından dolayı e, nemi tutar, e, nemli bir ortam sağlar. Nemli ortamın yanında arkadaşlar ağaçların arasından güneş ışığı süzülür. Yani direkt güneş görmez orkideler. O güneş ışığının süzülmesiyle birlikte orkideler coştukça coşar ve güzel gelişim gösterir arkadaşlar. Evet, ben böyle iki tane saksı hazırladım. Şeffaf e, saksılarıma topraklarıyla birlikte. Şimdi gelelim şu e, orkidemizden başlayalım arkadaşlar. Evet, böyle dallarını e, sabitlemek için böyle çubuklar takılır orkidelere. Evet, ben şöyle çubuklarını çıkararaktan başlayacağım. Evet, şöyle çubuklarımızı çıkardım. Daha sonra bunları tekrar yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım bir kökü nasıl orkidemizin. Bakın hazırda satılan orkidenin toprağını görüyor musunuz arkadaşlar? Yine aynı şekilde ağaç kabuklarından böyle şuradaki hava köklerinin rahat gelişip büyüyebilmesi için tercih edilen bir topraktır arkadaşlar. Evet, şöyle şu alttaki bakın şu dal çok kurumuş. Bu dalı şöyle kırıyorum. Şöyle biraz da dipten keserek temizleyeceğim bunu. Sonra şu hava köklerine bakacağım arkadaşlar. Genel bak yaprak olarak gayet güzel. Ee, buradaki dalı da güzel. Yalnız buradaki dalında bakın şuralarda kurumalar var. Onun için şuradaki dalı bakın şuradaki boğum yerlerinden şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir boğum yeri var. Şöyle kesiyorum. Ve şuradaki boğumdan yine bu kuruyan dalı kesiyorum ki bu boğum yerlerinden güzel filizler verebilsin bizim için. Şimdi gelelim köklerine bakalım. Hava kökleri ne durumda? Evet, şöyle Biraz yaklaştırayım size hava köklerini daha rahat görebilin. Evet, bunun yanında bakın şöyle iyice temizleyeceğim hava köklerini içindeki topraklarıyla. Şöyle arındıracağım. Ve şöyle kötü olanlardan başlayacağım arkadaşlar. Bakın kurumuş, görüyor musunuz? Bunu alttan kesiyorum. Evet, şöyle kötü olanları kesmekle, kötü olmuş ama arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Buralar taze, yani canlı kökler. Buralardan bize filizler vermeye devam edecektir. O yüzden şöyle kötü olanları kesmekle yine devam ediyorum. Evet. Şöyle bakın. Kötü olmuş. Şuradaki kötü olmuş. Bunu kesiyorum. Ama sanki şuralar daha canlı gibi. O yüzden bunlara çok dokunmayacağım. Şöyle kökünü tazeledim arkadaşlar. Bakın kötü olanları kestim. Buralarda bakın yeşil canlı olduğunu gösteren yerlerden bize filizler vermeye devam edecek. Şunun ucu kötü olmuş. Şunun ucunu da şöyle alıyorum ki daha sağlıklı uzayabilsinler arkadaşlar. Evet, yaprağı şu anda uzun süre susuz kaldığı için bakın çok ölgün duruyor. Yaprağı cansız duruyor. Bakımını yaptıktan sonra sulama işlemini yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim hazırladığımız şu saksıya dikimine. Öncelikle biraz şu öbür saksıya toprağını biraz şöyle boşaltmak istiyorum. Evet, şöyle boşalttıktan sonra bakın şu hava köklerini şöyle güzelce yerleştiriyorum. Ve şuradaki toprağımla tekrar dolduruyorum.
Bakın. Şöyle ortalı yerleştirdim. Ve toprağımla üzerine tamamlıyorum. Evet, şuraya da biraz daha koymak istiyorum. Şimdi bu dalı sabitlemem için arkadaşlar yine biraz önce çıkarttığım, bakın bu sabitleyici çubuğumu tekrar yerleştiriyorum ki şöyle dalı dik kalabilsin. Bu orkidemizin bakımını yaptık arkadaşlar. Gelelim şu çok ölmüş gibi görünen, bakalım bu su, e, orkidemiz nasıl çıkacak? Bunu göstereyim size. Evet, yine şöyle çubuklarını çıkarmakla başlıyorum. Evet, şöyle çubuklarını çıkarıyorum. Evet, şöyle köküne bakalım arkadaşlar. Bakalım, bunda çok fazla bir canlılık gözükmüyor ama canlı yerler var mı? Bir elden geçirelim. Evet, şu kuruyanları hemen bir keselim. Ama hava köklerinin içerisinde belki canlı kalanlar vardır diye düşünüyorum ama şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Evet, şu ölen kökleri şöyle kesiyorum. Herhangi bir canlılık yok arkadaşlar. Bu tamamen ölmüş. Bakın, görüyor musunuz? Tamamen hava kökleri ölmüş. O yüzden kurtarılacak herhangi bir yeri kalmamış. Bakın, kesiyorum. Hiçbir canlılık ibaresi yok arkadaşlar. Evet. Bu orkidemiz ölmüş. Bakın, bunun bakımını geçen hafta yapmıştım arkadaşlar. Yaprakları biraz canlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bakın, yine aynı şekilde kuruyan yerlerini kesmiştim. Minik filiz vermeye başladı. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle biraz daha yakın göstereyim size. Bakın.
Evet, çubuklarını diktim. Kuruyan yapraklarını, dallarını kestim ve bu şekilde bakımını yaptım. Şimdi arkadaşlar, normalde sukulent, e, orkidemize bakarken nasıl bakımlar yapmamız gerekiyor? Biraz da size bundan bahsedeyim. Bakım yaptım. Bakın şu orkideyi suluyorum. Bakın şöyle yapraklarına değdirmeden toprağına suluyorum. Evet, bu nem sayesinde hava kökleri gelişiyor arkadaşlar. Bunu ben geçen hafta suladığım için şimdi çok sulamayacağım ama sadece size göstermek için bakın şöyle suladım. Kuruyana kadar yine sulama yapmıyoruz. Çünkü şeffaf olduğu için zaten dışarıdan görürsünüz onun nemli olduğunu orkidenin. Bakın ben geçen hafta suladığım için bunu şuradan nemini görebilirsiniz. Nemli gözüküyor. Evet, iyice kuruduktan sonra sulamaya devam ediyoruz. Ama onun dışında arkadaşlar bakın bu orkideler yapraklarının nemli olmasını severler. O yüzden şöyle bir fısfısla şöyle yapraklarını nemlendirebilirsiniz. Dallarını şöyle nemlendirebilirsiniz. Çünkü bunlar dediğim gibi nemi seven bitkilerdir. Ve böyle nemlendirdikten sonra arkadaşlar bakın şöyle yapraklarını güzelce silebilirsiniz. Çünkü böyle sildikçe hem tozunu almış olursunuz hem de nemin üzerinde ıslak damlaların kalmamasını sağlamış olursunuz. Evet, bunu da yine aynı şekilde bakın. Ne yapıyorum? Yaprağını siliyorum. Bakın böyle hem nemini dağıtıyorum hem de ıslak kalmamasını sağlıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde orkidelerinizin günlük nemlendirdikten sonra bu şekilde bakımlarını yapabilirsiniz. Bu şekilde inanın çok sağlıklı, çok güzel orkideler yetiştirebilirsiniz. Bakın şu orkidenin yaprağı çok e, güzel görünmüyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu şuradan keseceğim.
Diğer sağlıklı yaprakların gelişmesini istiyorum. Evet, şu şekilde bakın, güzel hem tozlarını aldık, hem fıs fısla yaptığımız nemi bütün yaprağa dağıttık ve orkidemizin güzel bakımlarını gerçekleştirdik arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, sabah bakımlarımızı da yaptıktan sonra arkadaşlar. Peki bu orkidelerimizi nerelere konumlandırmamız gerekiyor? Biraz da sizden, e, size ondan bahsetmek istiyorum. E, ne demiştim arkadaşlar? Orkideler genellikle yağmur ormanlarında e, her çeşidini ve güzelliğini görebilirsiniz. E, tabii ki e, gidip e, canlı canlı görmemiz belki çok zor. İçinizde yapabilenler vardır ama e, belgesellerde ve videolarda e, bunu paylaşan arkadaşlarımızdan görüyoruz. Neden orada çok güzeller bunlar? Bir kere nemli ortamı sevdiği için arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Sabahları nemlendiriyoruz. Bir de neden güzel gelişiyor orada orkideler? Çünkü o büyük ağaçların arasından süzülen güneş ışınları orkidelerin en sevdiği ışınlardır arkadaşlar. Yani direkt güneş ışığını hiç sevmezler. O yüzden hep yandan, böyle özellikle tüllerinizin arkasından süzülen ışıklar orkidelerimizin en sevdiği aydınlık ortamlardır. Biz de e, bu şekilde görebileceği yerlere konumlandırırsak eğer e, orkideleriniz çok güzel olur arkadaşlar. Evet, ben e, evin içerisinde e, böyle orkidelerimi yetiştirdiğim çok güzel, hemen e, yandan ışık alan, çok yerini sevdiği e, yerler vardı. Ama kedilerimden dolayı orkide evde bakamıyorum artık. Çünkü e, toprağına e, çişlerini yapıyorlar ve kurutuyorlar. O yüzden kedilerin olduğu yerde evin içerisinde çok fazla bitki yetiştiremiyoruz. Ama ne yapalım, o canlıları da çok seviyoruz. E, o yüzden ben bunları seramda tutacağım arkadaşlar. E, seramda aynı şekilde e, gün ışığı gören yere konumlandıracağım. Ve konumlandırdığım yeri şimdi size video çekerek e, sona ekleyeceğim. Evet, sizler de faydalı bulduysanız orkide bakımımı, e, bunu yorumlarınızda gösterebilirsiniz. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Yine e, abone değilseniz kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Evet, bundan sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.